Ölçüde olur bilemeyiz ama imalatçıyı destekleme adına, fayda sağlama adına sahada olacağız. Şimdi bu konuda öncelikle şunu söyleyeyim. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi yatırım teşvik belgesinin cazibe merkezleri programı açısından çok kritik öneme sahip olan bir tarih. Eğer üretme niyeti olan, yarın ilçede olabilecek olan O S B ya da K S S durumlarında imalat potansiyelini ortaya koyma niyeti olan firmalar varsa biz bu firmaların ilk aktivasyonunu, hareketini, aksiyonunu sağlayıp o firmalara bir yol haritası çıkarma niyetiyle buradayız. Birazdan anlatacak olduğum yatırım teşvik belgesi birçok avantaja sahip. Özellikle firmaların üzerindeki sigorta işçi işveren prim yükü ve vergisel anlamda olan problemleri çoğunu devlet kaynaklarıyla ödeyerek bu firmalara bir nefes alma, bir aksiyon alma alanı açma açısından ehemmiyet arz etmekte. Şimdi şehrimiz depremden önce Cazibe Merkezleri programı kapsamına dahil değildi. Yani beşinci bölge avantajlarına sahiptik. Fakat depremden yaklaşık iki ay sonra, e, Kahramanmaraş tüm ilçeleriyle birlikte altıncı bölge desteklerine dahil edildi. Şimdi bunun anlamını teknik detaylarına girdiğimizde göreceksiniz. Asgari bir buçuk milyon T L ki bugünün, e, piyasa ölçülerinde çok büyük bir meblağ değil. İmalatçı olup bir buçuk milyon T L ve üzerinde yatırım yapma niyeti olan firmalarımız varsa biz bu firmalarımıza diyoruz ki bu yola çıkarken Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın yatırım teşvik belgesiyle çık. Çalıştıracak olduğun işçilerin on yedi bin lira net maaşı, yirmi üç bin beş yüz lira işverene maliyeti var. Aradaki altı bin beş yüz T L'lik baremi o işçi grubu için on yıl boyunca biz bu firmamızın üzerinden almayı taahhüt ediyoruz. Yani nakdi bir yardımla kısa süreli bir nefesten ziyade on yıl boyunca o firmanın işçi yüküyle alakalı ciddi bir yoldaşlık, ona omuz verme niyetiyle bu belgeler, sistemler devreye sokuldu. Cazibe Merkezleri programının bitiş tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi dört olduğu için biz seneye bu programı burada yapmış olsak emin olun birçok firmamız keşke haberimiz olsaydı da geçtiğimiz yıl biz bu belgeye başvursaydık diyecekti. Onun için yıl bitmeden başvurunuzu yapın. Başvuru yapmanın size hiçbir yasal yükümlülüğü yok. Velev ki o firmayı, e, fiiliyata dökmeseniz bile belge kapama yapabilirsiniz. Ama başvuruyu yaptığınızda üç yıl boyunca bu teşvik belgesinin sunduğu avantajları icraata dökme şansınız var. Yani biz belgeye bugün başvuru yaptık, hemen de işletmemizi açmamız gerek mi diye düşünürseniz asla böyle bir zorunluluk yok. Önemli olan önce belge girdimizi, başvurumuzu yapalım ki kazanılmış hak olarak firmamıza bu tanımlansın. Şimdi sunumumuzun içeriğine girecek olursak, yatırım teşvik belgesinin amacı ülkemiz içerisinde bulunan farklı ekonomik seviyedeki il ve ilçeleri dengeye oturtmak.
Şimdi depremden sonra aldığımız e, ilçede de merkezde de almış olduğumuz maddi ve manevi sıkıntıların, problemlerin maddi kısmında şehrimizi sosyoekonomik olarak tekrardan ayağa kaldırabilme adına şehrimiz altıncı bölgeye alındı. Yani bugün Kahramanmaraş ve ilçelerine yapılacak olan yatırımın avantajları emin olun Şırnak'tan bile daha avantajlı. Şimdi daha önce bir sanayicimizde hep duyardık, avantajları var diye doğu illerimize kayan sanayicilerimiz olurdu. Fakat şu an bu yıl bitene kadar böyle bir durum söz konusu değil. Biz de imalatçımızın buralarda kalmasını sağlayarak şehrin ayağa kalkmasına katkı sağlayıp hızlandırma amacındayız. Cari açığın azaltılması, bölgesel farklılıkların azaltılması, destek unsurlarının etkinliğinin arttırılması yatırım teşvik sisteminin amacı. Bizim yatırım teşvik belgemiz bu anlamda ülkemizin içerisinde bulunan şehirler arasında sosyoekonomik seviyedeki farkları minimuma indirerek total kalkınmayı sağlayabilmek. Peki yatırım teşvik belgemizde, şimdi belgeden bahsediyoruz ama bu belgenin akışı nasıl oluyor? Ee, daha önceki yıllarda yatırım teşvik belgesi için firmalarımız Ankara'ya giderdi ve tamamıyla manuel bir işleyiş vardı. Fakat son dönemde etüs nokta sanayi nokta gov nokta tr diye bir web modülü üzerinden tüm hizmetlerimizi, işletmenizin bulunduğu ilçenin sınırları içerisinde tüm hizmetleri, işlemleri devam ettirip fiziken yorulmadan ya da herhangi bir maddi kayıp yaşamadan bu belge ve avantajlarından faydalanabiliyoruz. Yatırım teşvik belgesine K E P üzerinden bir yetkilendirme alıyorsunuz. Daha sonra sürecin tamamı E-Devlet üzerinden işliyor. Teşvik kapama olduktan sonra, yani belgemize başvurduk. Firmamız makine teçhizat ve inşaat yatırımlarını bitirdi. Bu süreçten sonra belge kapama tarihinden itibaren on yıl boyunca birazdan detaylarını verecek olduğum avantajlar silsilesinden faydalanacak. Bu da o firmanın atılım yapabilme, önünün açılması, diğer de destek unsurlarından faydalanma gibi birçok unsurdan sonuna kadar faydalanmasını sağlayacak olan detaylar. Şimdi yatırım teşvik belgesinde bizim bir firmaya yol açabilmemizin, önünü açabilmemizin en önemli kriteri sanayi sicil belgesi. Yani bir vatandaşın cebindeki nüfus cüzdanı neyse, eğer bir firmamız imalatçıysa ilk sahip olması gereken belge sanayi sicil belgesi. Sanayi sicil belgesi o firmanın adeta kimliği. Peki bunun da avantajı var mı? Var. Bir imalatçımız diğer belgelerin hiçbirini almasa dahi sanayi sicil belgesine sahip olduğunda işletmesinde kullanmış olduğu elektriği yüzde yirmi beş indirimli kullanıyor.
Yani imalat odaklı bir faaliyet alanında bir işletmemiz varsa elektrik sarfiyatından indirimle sürece başlıyoruz. İki, sadece sanayi sicil belgesi var ve bir makine almak istiyor. O makinenin K D V'sini direkt şekilde istisna tutuyoruz. Yani yüz liralık bir makineyi seksen liraya o işletme sanayi sicil belgesi olduğu için seksen lira ödeyerek kendi işletmesine alma şansına sahip oluyor. Bu farkındalık bizim için önemli. İmalatçı olan ya da imalat niyeti olan firmalarımızdan ricamız ivedilikle sanayi sicil belgesini almaları. Çünkü yatırım teşvik belgesinin alfabesinin A harfi sanayi sicil belgesiyle başlar. O belge o firmanın kimliğidir. Hem devlet desteklerinden faydalanır hem de o firma uluslararası ülke içerisinde çeşitli envanterlere girerek ülkemizin sanayisine ne kadar gelişim gösterdiğini e, çeşitli alanlarda gözlemleyebilmemizi sağlar. K D V muafiyeti sağlıyor. yüzde on beş on altı bu yüzde yirmi yirmi beşleri buluyor. Elektrik tarifesinde uygun fiyata elektrik kullanma. Daha sonra kamu ihale kanunu kapsamında yüzde on beş oranda fiyat, fiyat avantajı sağlıyor. Yani bir ihale açıldığında sanayi sicil belgesi olan firmamız yüzde on beşlik artıyla sürece başlıyor. Sanayi sicil belgesini almanın yolu yine internet üzerinden bir modülle, bir web sitesiyle oluyor. sanayi sicil nokta sanayi nokta gov nokta tr. Bu süreçte eğer fiziki desteğe ihtiyacı olan esnafımız, imalatçımız da olursa bizler il müdürlüğü olarak esnaf odamızın ilimiz içerisinde Kahramanmaraş'ta esnaf odamızın içinde ikinci katta hizmet veriyoruz. Orada sanayi sicil şubemiz de firmamızın takıldığı alanlar olursa her türlü desteği sağlar. Yıllık işletme cetveli sanayi sicil belgesi olan firmalarımızın takvim olarak uygu, uy-, uymaları gereken alanlardan biri. otuz bir, otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihine kadar uzatıldı. Eğer salonda yıllık işletme cetvelini vermemiş olan firmalarımız varsa otuz bir Ağustos'a kadar da bu alanda gerekli özeni göstermelerini, e, ayrı bir nokta olarak belirtmemizde fayda var. Şimdi az önce bahsetmiş olduğum bir bölgesel gelişmişlik düzeyi kavramı vardı. E, haritamızda görmüş olduğunuz renkler o illerin bulunmuş olduğu gelişmişlik düzeyini bize ifade ediyor. İlimiz beşinci bölgedeydi deprem öncesinde. Yaşadığımız bu büyük afetten sonra ilimiz altıncı bölgeye düştü. Yani Türkiye'de ekonomik gelişmişlik olarak şu an Kahramanmaraş, e, tabiri caizse diplerde. Ama biz bu dezavantajı, bu olumsuz tabloyu avantaja çevirebiliriz. Çünkü devlet diyor ki madem bu seviyeye düştün, buradan toparlanabilmen için bir Adana'ya, Antep'e, Ankara'ya sunmadığı imkanları bize sunuyor. Biz de o imkanları sonuna kadar faydalanarak kullanırsak üretimin, istihdamın, bölgesel toparlanmanın, sonunda da ülkesel toparlanmanın önünü açmış olacağız.
Şimdi yatırım teşvik belgesinin avantajlarını bir tablo halinde görecek olursak K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi, vergi indirimi, sigorta işveren desteği, sigorta primi işçi desteği, K D V iadesi gibi unsurlarda destekler var. Yani bu belge size bir avantajlar silsilesinin önünü açmış oluyor. Şimdi oransal olarak bakarsak tablomuzda en sağ kısma bakarsanız beş ve altıncı bölgeler var. Depremden önce biz beşinci bölge avantajlarını esnafımıza, imalatçımıza anlatıyorduk. Şu anda altıncı bölge. Yani e, ki inşallah ilçemize bir O S B kurulduğunda bu avantajlar katlanarak da devam eder. Onun da altını çizmekte fayda var. Çünkü organize sanayi bölgeleri o imalatçının aynı kümelenme alanı içerisinde toplanmasını sağlar. Az önce bahsetmiş olduğum sigorta işçi işveren desteği. Burada bir esnafımız iki buçuk milyon T L'lik bir makine aldığını örnek senaryo üzerinden düşünsün. Bu makinenin çalışmasına istinaden de üç tane işçi aldığını varsayalım. Bu üç işçinin cebine giren para on yedi bin, fakat normalde işverenden çıkan meblağımız yirmi üç bin beş yüz. Yani arada altı bin beş yüz T L gibi bir reel fark var. üç işçi de bu yirmi bin T L yapar. Yıllık bazda iki yüz kırk bin, on yılda iki buçuk milyon T L ki kümülatif hesaplamadık daha. Sigortada e, net ve brüt asgari ücret arasındaki fark her yıl katlanarak devam ediyor. Bu anlamda bir işçiyi net maaşıyla çalıştırma fırsatı özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için çok büyük bir nefes alanıdır. on yıl, tabloya dikkat edelim, altıncı bölgede on yıl boyunca faydalanıyoruz. O S B açılırsa bu süre on iki yıla çıkıyor. Eğer yatırım teşvik belgesine sahip olan bir firmamız özellikle devlet bankalarımızla kontak kurup bir finansman desteği sağlarsa da e, altlara doğru dikkat edin, yedi puan gibi bir e, ifademiz var. Yıllık çekmiş olduğu kredinin oranını yedi puan aşağı çekiyoruz. Yani yıllık yüzde altmıştan çektiyse elli üçe çekiyoruz. elliden çektiyse kırk üçe çekiyoruz. Bu da bugünün yüksek faiz ortamında o firmaların finansmana ulaşması açısından kolaylaştırıcı bir unsur. Şimdi az önce bahsetmiş olduğum örnek maaş tablomuzu bir görselle desteklememizde fayda var. on yedi bin iki lira bugün bir işçimizin cebine giren para. Arada da iki bin sekiz yüz lira sigorta S G K primimiz var. üç bin yüz lira işveren payımız var. Burada altı bin lira gibi bir barem var. Yatırım teşvik belgesiyle yola çıkan firma eğer ciddi anlamda ciddi yekünde bir yatırım yaparsa on işçi de aylık altmış bin lira bu yekünden kurtulacak. Bu iki şeyin önünü açar. Yeni istihdamın önünü açar ya da o işletmeye makine teçhizat ya da yeni yatırım yapabilmenin önünü açar.
E şimdi aylık altmış bin lira yıllık bazda hesapladığımızda yedi yüz yirmi bin lira para ve biz bunu bir iki yıl için vaat etmiyoruz. Bakanlığımız diyor ki yatırım teşvik belgesi kapama vizesi gerçekleştikten sonra on yıl boyunca sigorta işçi işveren desteği cepte. E alacak olduğun makinedeki K D V desteği iki milyon liralık makinede yüzde yirmi K D V istisnasına e, işleme katarsak bir altı yüze ben o makinayı almaya hak kazanmış oluyorum. E, yurt dışından getirtecek olduğum makinalarda ciddi gümrük masrafları var firmalarımızın. O gümrük masraflarının yüzde yetmişine kadarını bizim bakanlığımız ödüyor. Şimdi üç ana kalemin altını tekrar çiziyorum. Sigorta işçi işveren prim desteği, K D V istisnası, gümrük giderleri. E bir de verginin, yıllık ödemiş olduğumuz verginin bir miktarını da sizden almıyor. Yani on liralık bir yatırım yaparsak yatırım teşvik belgesi bu sürecin sonunda o yatırımın yüzde altmışını geri size iade ediyor. Yani bu diğer bizim paydaş kurumlarımız var. Biz onlarla ara ara firma ziyaretleri yapıyoruz. KOSGEB'le, T K D K'yla, DOĞAKA'yla. Şimdi o kurumlarımızın mevzuat açısından nakdi destek şansları var. Ama o nakdi destek yapılır, biter ve süreç nihayete erer. Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın yatırım teşvik belgesi ise adeta bir kar topu gibi e, silsile yoluyla çığa dönüşür. Sağlamış olduğu imkanlar on yılın sonunda o firmanın yapmış olduğu yatırımın yüzde altmışını geri dönüş olarak elde etme şansını sağlar. Şimdi burada bizim bahsetmiş olduğumuz mevzuat depremden yaklaşık iki ay sonra Nisan ayının beşinde bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla yayınlandı. Bu yayınlanan kararımız e, içeriği itibariyle depremden hasar alan iş yerlerinin en hızlı, en etkili, en optimum şekilde nasıl ayağa kalkabilmesini sağlama adına yayınlandı. Şimdi bu Cumhurbaşkanlığı kararımız diyor ki bu işletmelerimiz diyor hasar aldığı seviyeye göre, yani ağır hasar, orta hasar, az hasar ya da hasarsız. Bu hasar seviyesine göre benim desteklerimden faydalanabilir diyor. Peki bu hasar seviyesinin bize sağlamış olduğu artı nedir derseniz, şimdi birincisi bu yatırım teşvik belgesinde yola çıkacak olan firmanın ticari unsurlarla aktif olması bizim alanımız dışında kalıyor. Yani bir ürünü alıp satan işletmeler Sanayi Bakanlığı'nın mevzuatının dışındadır. Ama bir ürünü alıp o ürünü işleyip imalatçı vasfına ulaşan, o ürünün içeriğini değiştiren firmalar bizim için imalatçıdır. Ürün muhteviyatında imalatçı olan firmalar değişiklik yaptığı için ülke sanayisine olan katkısı bizim bakanlığımızın perspektifinde çok daha öndedir.
Peki imalatçı olup olmadığımızı ya da yaptığımız bu aktivitenin Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın yatırım teşviği kapsamına girip girmediğini nasıl teyit edeceğiz? Bizim bir uluslararası standart U S doksan yedi kod listemiz var. Firmalarımız N A C E kodunu bu U S doksan yedi kod listesinde on beş ile otuz yedi arasında olduğunu teyit ederlerse tereddütsüz şekilde bizim yatırım teşvik belgemizden faydalanma konusunda da yola çıkabilirler. Bu U S doksan yedi kod listesi internette Excel tablosu olarak mevcut. Firmalarımız önce yatırım teşvik belgesinin mevzuat hedefi kapsamına girip girmediğini teyit ederek sürece başlayabilir. Onun devamında eğer bir işletmemiz depremde ağır hasar aldıysa, ağır hasarlı tesislerde yüz işçisi varsa biz diyoruz ki senin yetmiş beş işçini biz yeni işçi olarak kabul ediyoruz. Bunun anlamı şu: bu yetmiş beş işçiye ödemiş olduğun sigorta iş, işçi, sigorta prim işçi işveren desteklerini biz ödüyoruz diyoruz. Yani yeni işçi almasa dahi, yeni makine almasıyla birlikte mevcut istihdamı arttırmasa dahi mevcut istihdamın dörtte üçü bizim bakanlığımız nezdinde yeni istihdam. Bu çok büyük bir artı. Çünkü yeni işletmelere bu desteği sunamayız ama depremde hasar olan, hasar alan, hasar seviyesi de ağır olanlarda yüzde yetmiş beş. Orta hasarlılarda mevcut istihdamın yarısı, az hasarlılarda dörtte biri, hasarsız olsa dahi yatırım teşvik belgesi alıyorsa mevcut istihdamın yüzde onunu biz yeni istihdam olarak kabul edip az önce bahsetmiş olduğum teşvik paketinin içerisinde faydalandırıyoruz. Bu, bu bölgeye, ilimize ve depremden hasar alan ilçelere uygulanan bir pozitif ayrımcılık. Bunun detayına girdiğimiz zaman mevcut işletmeler durumunu bir kontrol ederse kesinlikle avantaj sağlayacak oldukları alanları tespit ederler. Burada yatırımla alakalı finansman desteğimizden bahsettik. Toplam yatırımın yüzde iki yüzüne kadar size destekten faydalanma imkanı sunuyoruz. Yani yirmi milyon T L'lik yatırım yaptım, daha sonra eklemeler yapıyorum. Yatırım teşvik belgesi burada o yatırımın yüzde iki yüzüne, yani iki katına kadar size avantajları sunmaya devam ediyor. Burada kritik olan nokta sisteme girişimizi bu yıl bitmeden yapmış olmamız. Sunumumuzun ana içeriği bunlar. Sanayi Sicil Bilgi Sistemi ve yatırım teşvik belgesi ile alakalı e, süreçsel anlamda sorusu olan varsa ben soruları alabilirim. Buyurun. Ben onu örnek bir senaryo olarak anlattım.